Rüyada süpürge görmek ne anlama gelir? Rüyada süpürge görmek zor zaman geçirmeye, daha sonra rahatlamaya, iş hayatında iyi işler yapmaya delalet eder. Rüyada süpürge almak ise tecrübe kazanmaya, kaza ve belaların ortadan kalkmasına, yaşamış olduğunuz sıkıntıları tekrar yaşamamaya delalet eder. Rüyada süpürgeyle bir yeri süpürdüğünü görmek, o kişinin bütün dertlerini ve sıkıntılarını atlatmasına delalet eder. Rüyada süpürge almak ise olgunlaşmaya, aklını başına almaya, sıkıntılardan, problemlerden kurtulup ferahlamaya delalet eder. Rüyada tanıdığınız birisine süpürge almanız ise o kişiyle iyi anlaşmaya, iş yapmaya, eğer tanımadığınız birisine aldıysanız rüya sahibinin çok iyi birisiyle karşılaşmasına, fikir noktasında olgunlaşmaya işaret eder. Rüyada sokak süpürmek ise süpürgeyle sevilen, sayılan, sözlerine değer verilen önemli bir kişi olacağınıza delalet eder. Rüyada elektrikli süpürge görmek ise huzur dolu bir hayat sürmeye, hayırlı evlatlara sahip olmaya, saygıdeğer birisi olacağınıza delalet eder. Rüyada süpürge makinesi ise kederi ve sıkıntıları atmaya, kendisini üzen şeylerden uzak bulunmaya delalet eder. Rüyada çalı süpürgesi görmek ise sizin kötülüğünüzü isteyen birilerinin varlığına uyanık davranmanız gerektiğine delalet eder. Rüyada yeşil süpürge görmek ise arzu ettiğiniz şeylerin gerçekleşmesine delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.